Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Mazi'yi Ayberk kardeşimle birlikte oynayacağız. Bugün evet mağazada UGC90 koduyla bizleri destekleyen bütün kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Instagram'da herkese açık bir şekilde paylaşın. Profilinizin gizli olmaması gerekiyor arkadaşlar. Sonra neden beni paylaşmıyorsun Fatih abicim diyenler var. Özelden özellikle çok mesajlar geliyor. İşte şimdi bizi neler bekliyor arkadaşlar? Fortnite'da tam 6 gün sonra Mazi'nin yeni savaş bileti geliyor. YouTube'da canlı yayında olacağız arkadaşlar. Custom maçlar da yapacağız. Biz de oynayacağız. Ve Mazi'ye eğik evler metası gelecek. Yayınımızı mutlaka kaçırmayın YouTube'da. Battle Royale anlamında da arkadaşlar bakın savaş bileti ve biletlere baktığımız vakit yeni sezon arkadaşlar Şubat ayında geliyor. Yani çok az bir zaman kaldı. 21 Şubat'ta da arkadaşlar Battle Royale'e yepyeni bir güncelleme. Mini event olur mu? Olacağını düşünüyorum. Teori videolarımızı Şubat ayının ilk haftasında başlayacağız. Şimdi bugün Aybo ile birlikte oynayacağız. Aybo'muz da şöyle küçük bir operasyon geçirmiş güzel kardeşim. Geçmiş olsun bu arada Aybo'cum.
Teşekkürler abi.
Evet, burnum biraz iyi ama değil mi şu an? Fena değil.
Evet iyi.
Heh, tamam hadi bakalım.
Gayet iyi.
Aybo'ya da bugün bir moral olsun dedim, onda bir maziyi alalım bakalım. Hadi girelim mi? Güzel muhabbete hep birlikte dalalım.
Olur abi. Girelim.
Güm. Evet, mazinin gülleri devam.
Fazla atlıyor.
Arkadaşlar 5 gün kaldı. 5 gün sonra mazi tamamıyla değişime uğrayacak. Hadi bakalım, tatil günü şöyle Aybo ile birlikte oynayalım.
Abi 8 kişi attı bildi bilgi de olsun.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mazi burası ya. Normal olsa korkarım da.
Aynen.
Burası bizim evimiz kardeşim. No problem.
Aynen.
Meyve suyu içtim. Güzel ellik bulmuşsun. Ben de buldum bu arada.
Aa, aynen. Ben pustum şimdi.
Ben direkt geldim.
Adamlar 3 kişi var benim burada.
Nerede tam olarak?
Biri öldü.
Gördüm.
Diğerleri de öldü.
Adam önümde.
Abi geliyorum abi sana da. Arkadan yiyorum. Başka birisi. Sana doğru gelmeye çalışıyorum abi.
Açacak gibi.
Safe oyna abi biraz geldi.
Öldü öldü öldü. Tamam düştü.
Nice.
Aldık haydi. Gel bakalım. Lan sen büyüdün de Fortnite mi oynuyorsun kuzum? Gel buraya.
Ben bir tık basıyorum abi.
Nereye gidiyoruz? Mekit mi basıyor? Tamam bas bas.
Bekleyeyim aynen.
50'lik vereceğim bu arada sana.
Tamam.
Neredesin? Buradasın. Ah.
Buradayım abi.
Bas 50.
Teşekkür ederim.
Önemli değil kardeşim benim. Büyük evde adam var. Şurada.
Tamam.
Buradan yiyebiliriz bir AWP. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Aynen.
Biz ne yapalım biliyor musun?
Saat geliyorum abi arkandayım.
Gel. Korkanın çocuğu olmaz. Gel kardeşim. Gel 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 gel. Rushlayacağız bunu, tamam.
Tamam.
Bunun arkasına dikkat et.
İşte en son saat yönüne doğru bir adam koşu bilgi de olsun. İki kişiler burada. Evde bilgi de olsun.
Tamam. Dur. Ben açacağım orayı şimdi.
Burada. Burada.
Adam orada. Yapıştır gel ya, gel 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 gel.
Geldim abi. Burada.
Düştü biri. Yatayım. 30. O da öldü.
Helal. Aferin Aybo.
Tamam abi.
Burnu kapalı ama oynuyor Aybo.
<laughs>
<laughs> Burnu kapalı Aybo. <laughs> Hadi go.
Abi
Aferin.
alayım.
Arkadaşlar ay sonu çok saracak. Direkt ilk evler güncellemesiyle karşınızda olacağız, merak etmeyin. Bu arada çok fazla yayın yapamıyorum arkadaşlar. İşler güçler cartlar curtlar olduğu için Kick yayınlarına inşallah pazartesi günü start veriyoruz hızlı. Gündüz kuşağı yayınlarımız olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gel. Aha.
Aa ölüyorum. Yedim.
Ölme oğlum. Al şunu.
Ölmedim ama.
Bas adam gelene kadar.
Tamam.
Neredeydi o? Ha gördüm, soldan geliyor.
Tamam abi. Gördüm. 54 beyaz.
60.
54 beyaz.
66.
Sağdan da sıkıyor. Bir gitti abi ben. Sen kendi kutusuna bekle. Beni bekle.
Au.
Sağdakini ben vuracağım. Sen sağa bakma. Sol sağdaki beyaz.
Kankam bir şey diyeyim mi sana? Adamın canı kaç biliyor musun?
Tamam sağdaki düştü.
Tamam. Soldakinin canı 30 ama ben de düşebilirim.
Tamamdır.
Gelirsem düşürdük. Baktan öldü o.
Bekle biraz daha.
Öldü.
Öldü.
Nice. Aynı anda. İyi ki üstüne zıpladım.
<laughs>
Bu arada burayı aldık Aybo. Aferin oğlum.
Aynen aynen.
Gel.
Temiz artık burası ya.
Efsanesin. Arkadaşlar mazi ya. Bu arada Aybo paslanmamışsın koçum.
Abi.
Şş, bana bak.
Aynen abi patlamıştır ya.
O ne yeşil soğanla birlikte. <laughs>
<laughs> Bu taktı.
Tipe bak. Arkadaşlar fena fena fena. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Şimdi zırhımızı mırhımızı yapalım.
Sağda abi ben diğer kutusuna gideyim.
Tamam. Tamam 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 tamam. Nerede bu adamın lootu? Ha.
Şurada.
Şunu aldık, şunu aldık. Sen bakma, teknen güzel bir silah ha.
Aynen abi aşırı iyi ya o silah.
Uzaktan bile vuruyor yemin ediyorum. <laughs> Bu arada şey bulmamız lazım bizim ya. Support tem. Bol bol build de yapalım.
Aynen hiç yok. Olur. Pompalı vereyim abi sana klasik iki double yapacaksa.
Kardeşlerim. Yo var var bende var.
Tamam.
Yo var var. Arkadaşlar şimdi Battle Royale'e güncelleme bekliyor. Yani maziye ne geleceği zaten belli. Direkt eğik evler, çerçöp çaprazı, dolambaçlı dehlizler metası geliyor. Bilginiz olsun. Fakat Battle Royale'de neler olacak bilmiyoruz. Yani Chapter 6 dünyasında Godzilla metasında ne olacağını bilmiyoruz ama göreceğiz. Yeniden de arkadaşlar upgrade'ler geliyor. Bu arada biz buradan gidelim. Sokak lootu yapalım gel.
Aynen.
Şöyle küçük evlerden hep 50'lik çıkıyor çünkü 50'likleri alalım.
Tamam. Olur abi. Ben de medkit var istersen. Sen taşıyorsan medkit var bana.
Ver ver ver.
Hah, attım abi.
Oğlum bana medkit lazım zaten Aybo'cum.
Aa senin canını almış pardon.
Stoklamışsın kardeşim ya. Tamam sen oraya gir. Şurada derbeder depolarını oradan kayarız.
Tamam.
Evet gencolar. Sağlık önemli. Sağlığınızı her zaman ne yapacaksınız? Zinde tutacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Allah kimseyi hastalıkla terbiye etmesin Aybo'cum ya. Bak şurada bir operasyon geçirdin küçük de olsa.
Abi abi inşallah.
Değil mi?
Aynen.
Ne kadar sıkıntı çekiyorsun. O yüzden Allah çektirtmesin kimseye vallahi billahi ya.
Aynen.
Çok kimseyi hastaneye düşürmesin. Benim de en büyük korkum odur. Şuradan gidelim. Gel soldan şeyden çıkalım. Şuralarda 50'lik falan buluruz.
Olur.
Belki metal bölgesi toplanmamıştır.
Bu arkadaki yer alınmış abi. Dikkat et domatesler belki çıkar bir kişi. Adam.
Tamam domatesli adam olabilir. Evet koçum. Gel.
Geçen yolda bir takipçimizi gördüm Aybo, diyor ki abi Fortnite için bu, ne olur ekle oynayalım abi. Ne olursun abi bak oynayalım diyor. Ben de dedim tamam oğlum. Yani boş bulursam eyvallah da şimdi herkes aynı şeyi söyleyince sıkıntı.
Aynen.
Aybo benden ömürlük ekip perma aldı YouTube'dan. Ondan burada. Yoksa <laughs> evet.
<chuckles> Daha bir etki buldum.
Tamam çok iyi. Medkit store yapalım da 50'lik yok.
Aynen 52 çıkmıyor.
Sanki lootlanmamış mı? Biraz domates köyünü böyle şey gibi görüyorlar.
Yani.
Atlamıyorlar burayı. Ezik görüyorlar.
Lotus harbiden ya.
Gel.
Aynen.
İleride burası da değişecek oğlum. Koskocaman alan olacak burası.
Aynen.
Gel. Fortnite filmini yaparken buraya ağır AWP koymuştum. John Wick alıp Omega'yı öldürüyordu.
Aynen.
Kaskı düşüyor. Sen izlemiş miydin benim filmimi?
Evet izledim.
Ya oğlum bizim gibi Fortnite dehası. İzleyeceksin tabi.
Aynen abi.
Aha şey...
Benim suyunu basar Scar da çıktı.
Oo. Çok iyi. Ay bu şimdi içinden diyor içine tüküreyim.
Adam mısın yoksa? Yok abi ya. <chuckles>
Hadi. Bomba getirmişler lan, smoke bombası. Smoke bombası var bildiğin.
Belki bir işe yarar ya.
Ha, olabilir. Tamam. Şey yapalım.
Birden biraz uçarsa.
Gel metal bölgesine doğru gidelim çünkü biraz yürüyeceğiz gibi.
Olur.
Hem muhabbet de ederiz.
Abi lazım satayım abi.
Mermim var.
Tamam. Bir bitki daha buldum.
Çok iyi. Tamam ben zırhımı buldum, sana da bulalım gel. Bak şu sollardan falan çok çıkıyor.
Tamam.
Şimdi her gencin mutlaka arkadaşlar bir hayali vardır. Geçen bölümde de konuşmuştuk. Aybo'cum senin nedir kardeşim ileri vadeli hayalin? Anlat bakalım. Gençler aslında Aybo sizin bir diliniz.
Abi Kore'ye gitmek ya o kadar.
Yani sizle oynuyormuş gibi yanıma bir takipçi çekmişim gibi düşünün. Evet ne kardeşim anlat bakalım.
Abi işte yaz seneye Kore'ye gitmek o kadar.
Kore'ye gitmek istiyorsun.
Aynen orada okuyacağım üniversite.
Yazılım için.
Aynen.
Ha, üniversiteyi orada düşünüyorsun.
Üniversite. Aynen.
Güzel güzel kardeşim, mis gibi. Zaten insanın bir şeyi olacak böyle ya. Bir odak noktası olacak.
Hayat planı.
Tabii tabii diyeceksin yani ben bunu istiyorum kardeşim. Ha sen başarırsın başarmazsın o senin elinde. Ama başaran nasıl başarıyor kardeşim? Allah herkese eşit beyin yaratmış yani. Anlatabiliyor muyum?
Aynen.
Yani şöyle bir şey yok Aybo'cum. Bazen böyle bir şey söylediğin zaman hani insanlar dalga geçer. Ya senden olur mu? Sen bunu yapabilir misin? Falan filan diye. Abi yapan nasıl yapıyor yani? Allah herkesi yaratmış. Herkese bir beyin vermiş. Ya işte onun beyni daha ileri falan diye bir şey yok. Ben buna inanmıyorum bu arada. Yani gözle görülür bir şey değil.
Aynen.
Bu soyut bir şey sonuçta. Nedir? Adamın yani gençler sizin için de söylüyorum. Mesela diyordur ki ya bunun matematiği çok iyi. Ya babacım adamın matematiği niye iyi? Adam çünkü ilgi duyduğu için. Onunla uğraştığı için. Sen uğraşmazsan olmaz. Mesela adam diyor ki ben Fortnite çok kötü oynuyorum. Build atamıyorum. Ya kanka atan adam nasıl atıyor?
Anladın mı? Mesela ben de aynı şekilde diyorsunuz ya abi çatır çutur build'ler atamıyorsun falan, simple editsin. Niye kendimi vermiyorum abi? Çünkü ben çok fazla oyun oynuyorum. Ben kendim Fortnite'e versem öğrenmek cidden istesem öğrenirim. Anladınız mı? Mantık budur. O yüzden ben o adamdan daha ileri zekalı olmuyorum. Ben daha çok önem verip daha çok vakit geçirdiğim için o adamdan önde oluyorum. Anladınız mı? O yüzden dediğim gibi gençler, hani sınavlardan düşük alabilirsiniz. Mesela bak Aybo ne diyor? Ben yazılımcı olmak istiyorum diyor. Evet, zor bir bölüm. Doğru. Hani bir Kore hayali var. Yurt dışında okuyayım diyor. Ama çok istiyor. İstedikten sonra zaten her şeyi bu hayatta başarırsınız gençler. Anladınız mı? Hani bu anlamda her zaman bir hedefiniz tabii ki olsun. Ha, hayal kırıklığı olur mu? İşte bu olmaması için gerçekçi olmanız gerekiyor. Anladınız mı? Yani bu şeye benziyor. Adam doktordur mesela ama müziğe çok ilgisi vardır. Arkadan da hobi olarak müzik yapar. Ya da ne bileyim benim bir işim vardır. Arkadan YouTuber'lık yapıyorum. Yani YouTube'a videolar çekiyorum. Niye? Hobi. Yani hayatı da böyle görmek lazım arkadaşlar. Hayatı böyle görürsen bu sefer çünkü ne oluyor? Ben bunu istiyorum. Var böyle çocuklar çünkü. Ya ben 500 puan yapamadım. Tıp istiyordum. Bilmem ne falan. Eyvallah çocuk, hani al bunu iç kardeşim.
Sağ ol abi.
Sen yüzden. O yüzden dediğim gibi evet bir hedefiniz olsun ama hayat şartınıza, aile durumunuza bakarak, ekonominize bakarak da hayaller kurun ki sonra şey yaşamayın yani. Hayal kırıklığı olmasın. Mantık bu. Hadi gidelim. Oğlum bir anda 15, biz bayağı muhabbet edelim. Mazi zaten tam muhabbet yeri. Eskiden derdiniz ya abi prime dönem ya.
Aynen abi.
Vallahi süper. İşte mazi hocam. Çünkü adam göremiyorsun. Alsın mahvettim. Aybo sen beni ne zaman izlemeye başladın? Güzel kardeşim.
Abi 7,5 yıl oldu herhalde ya. 7 yıl oldu baya.
7,5 yıl mı?
Bayağı oldu.
Direkt Fortnite Chapter 1 o zaman.
Aynen. Bayağı oldu.
Onun öncesi var mı Rust falan? Biliyorsun ben Fortnite'le başlamadım YouTube'a. Benim ta geçmişim bir 6 yıl daha geçmişim var.
Rust 5. sezon ya da 6 olması lazım Rust.
Vay vay vay, bayağı eskisin o zaman. O zaman sen beni izlediğinde güzel kardeşim. Sen 10 yaşındaydın.
<laughs> Aynen abi.
9 yaşında falandın. <laughs> Adam reşit oldu şimdi.
Aynen.
<laughs> Bir nesili büyüten oyun Fatih'i diyorsun ha. Dur bakayım, AWP mi var burada Aybo?
Aynen aynen.
Gel bakayım. Aybo sadece yürüyoruz lan.
Geliyorum abi.
Ah, yiyorum.
Aynen abi. Geliyorum, dikkat et.
Oo. Ya bu ne ya? Bu build'leri buraya atan kim?
Abi geldim.
Öldü.
Nice.
Tamam.
Yanındayım.
Bir adam daha olabilir.
Aynen bir kişi.
Gel.
Ağaçta gördün. 135.
Voting, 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 voting.
Nice.
Sıkıntı yok. Ya artık ranked oynayasım yok. Yeni sezon biliyorsun biz ilk 3 hafta Allah'ım arkadaşlar full ranked, full ranked, full ranked, midemiz bulandı. Oyunun sonlarında artık end game diyoruz biz buna. Fortnite'ın end game'inde artık ne yapıyorsun? Normal oynuyorsun, muhabbet ediyorsun arkadaşlar. Çünkü yeni sezon geliyor. Çok az kaldı. Maziye 5-6 gün kaldı arkadaşlar. Bakın haftaya ne geliyor? Mazi'nin yeni sezonu geliyor. Mükemmel. Yeni Battle Pass geliyor. Yayında oluruz bu arada. YouTube'da yayın açarız arkadaşlar. 3 tane custom maç da yaparız. Battle Royale'deki yenilikleri de bekliyoruz. Bakalım neler olacak göreceğiz. Sıkalım şuraya.
Aynen abi. Şeyden adam sıkıyor, dikkat et. Sağdan.
Sıksın sıksın.
Aynen abi.
Bize doğru mu sıktı yoksa?
Yok.
Sen gel şu el bombalarını alsana.
Bize doğru sıkmadı.
Ben bomba atar alayım.
Olur.
Yerim var mı şuraya?
Tamam.
Ya da SMG oynamayayım.
Var var.
Dur dur. Aldım ben. Ben bunu takayım da. Sana.
El babalarını aldım.
Gel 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 buraya gel buraya gel buraya gel. Roketleri al. Gel gel high ground al.
Geldim.
High ground al.
Roketleri de aldım.
High ground al. Şurada.
Gördüm.
İki takım fightlıyor. Dur. Tam vurduğunda.
Tamam. Sen sık dediğinde sıkacağım.
Oh be.
Ha, sıyırdı. <laughs> 202 de. Sola dikkat et abi şuraya. Şurada bir katıyor.
7 105.
Düştü. Düştü düştü. Şurası düştü sol taraf.
105 vurdum birine.
Abi birini düşürdüm. Arkadaşını düşürdüm ben bu adamı.
Roket versene.
Gel abi.
Bunlar e-sporcu ha.
Aynen. Attı roket. Şu solu bombalasana abi.
Solda.
Arkadaşı kaldırdı bak.
Öldü.
Öldü. Nice.
<laughs> Bir tane daha var, dur.
Sağ kaldı.
Dur. Geliyor. Çimli var.
Aa, safe'im. Aynen. Geldi adam yakın. Dikkat et. Adam önümüze direkt dikkat et abi. Arka gelmiş. Arka gelmiş abi. Dikkat et. Solda.
Dur. Dur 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 bekle. Aç alacağım mecbur.
Aynen.
Bunlar hep iyi takımlar kaldı, fark ettin mi?
Aynen. Solda iyi takım kaldı. O ikisi de fightlayacak abi şimdi.
Tamam dur. Sen merak etme Aybocuğum.
Sen kaç. <laughs>
Neyse oradaki adam. Bu arada sona kalanlar iyi takımda ha. O bomba atarla vurduğumuz.
Aynen.
Şimdi seni almamın mümkünatı yok gibi.
Aynen.
Kaldırma yeri de çok kalmadı.
Aynen abi yok şu anda.
Tamam tamam ben geriye gideceğim. Safe oynayıp vuracağım adamları. Bu arada bu kostüm çok güzel ya.
Aynen. Aynen abi çok kostüm çok iyi.
Ayban'ın böyle klişe kostümleri var. Onları oynuyor hep. Tomb Raider bu. <laughs>
<laughs>
Öldü biri.
Arkaya bakıyorum.
Arka taraf geniş zaten ya.
Aynen. 4 kişi kaldı son. Son 2 ekip abi.
Geldi bak o çimler geldi.
Aynen.
Bir solo kalsaydım sonra. Gördüm. Biraz salak bir oyuncu.
Aynen.
Kaç kişi bunlar? 3 1. Ha.
2 2 2 1.
2 2 1.
Fight onlar, sıkıntı yok. Sona kalalım.
Aynen.
No problem. Öldü. 1 ve 2 mi kaldım?
Düştü onlar ama. Aynen. İki kişi daha öldü. İki ekip kaldı. İki kişi son.
1 ve 2 atacağım yani.
Aynen. 1 ve 2 atacaksın.
Tamam. Tamam. AWP'm var. Da 2 mermim kaldı.
Arkadaşı düşmüş, gördün mü bak? Arkadaşı düşmüş. Evin de arkasında. Soldaki beyaz evin arkasında. Aynen, o evin arkasında.
Nasıl? Ama fightlıyorlar şu an.
Biliyorum, arkadaşı düşmüş.
Dur.
Birisi 30 canlı abi.
Halledeceğiz. AWP yemeyeyim yeter.
Aynen.
Ay, fightlıyorlar.
Aynen. Aa, sol sol sol. İki kişi.
Aa, tamam.
Tam third party hep aldın sen.
Tamam Aybocuğum. Şansın senin.
<laughs>
Kardeşim. Dur.
Temelden yıksana abi şuna bu basarla. Helal be abi.
Oo! <laughs> Şansa bak.
<laughs>
İyi ki geri gelmişim. Şş, bana bak.
Aynen.
İyi ki ama kabul et, iyi pozisyon aldım.
Abi.
İyi çıktım orada, arkada oynadım.
Aynen, çok iyi pozisyon ama. Aynen.
Arkadaşlar mükemmel bir maç oldu. Aybocuğum katıldığın için teşekkür ederim kardeşim benim.
Abi rica ederim.
Takipçilerimizin sesi oldu. Gençlerin sesi oldu. İnşallah hayallerinize ulaşacağınız güzel yıllar Rabbim sizlere nasip eylesin. Mağazada arkadaşlar UGC 90'la bizleri şöyle göstereyim. Destekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.